Pyke geldi. Kai'Sa Pyke alt koridoru olacak. Karşılarında Jhin Sett. Düzeltiyorum, Jhin Renata, özür dilerim.
Yine bol kavgalı dövüşlü. Ya zaten şu kompozisyonlar kavga etmeden olabilecek gibi değil.
Ya içeri alacaktın onu ama öyle bir sıkıntı var.
Ya alamazlarsa?
Bence aldılar bile ya.
Keria kim ki abi? Neyi tutturuyor Keria?
Tabii doğru diyorsun.
Keria hayatında Pyke mı oynamış? Keria nereden anlar? <laughs>
<laughs> Tamam, Alper de bizim kafaya geldiğine göre. Hadi koçum.
Adamı kesmem lazım.
30 saniye.
<laughs> Gözünü kan bürüdü Dimitri'nin.
Bu arada şartlar olgunlaştı. 300 canda şu anda Gwen. 3.20 o yani
O ne?
Hadi. 20 saniye.
Flash Eoto.
dayan dayan hadi bakalım. 3.27 kazandın Johnny ya. Yani bu artı 14 tamam.
Ya yakın. Yani yakın.
Şimdi yalnız Oner geri dönüş skorunu alabilecek mi?
Lee Sin döver onu, Lee Sin döver onu.
Lee Sin <laughs>
Dövdü şu an. Dövdü işte.
doğru dövdü gerçekten de. 2-0'la başladı Team Aze.
Ey!
Gangplank aldı bir tane kırmızı.
Aynen öyle. Şimdi öbürünü de kendisi alacak. Üf.
Ya bu arada gerçekten Aze açısından güzel başlangıç. Üst koridorda artık çok büyük bir avantaja sahipler. Faker tabi bu avantajı hemen tersine çevirecek.
Tutuştur.
Ve düşmüyor da burada.
Ya kimse yokken bu adam vardı be. Ya.
Siz bizim üst koridorda çocukları sopalamışsınız diyerek. Five Kid bu arada kemik zıpkına yakalandı. Faker korkusu da yok. Hızlı bir geri dönüş denemesi miydi bu?
Kuleye öleyim <laughs> dedi. Muhtemelen ölemedi.
Sıçrası yok bu arada Elond.
Sıçradı. Ah.
Lan.
Yok giremezdim menzile.
Bu mutlu bir oyun mu acaba diye düşünmeye başladım ben. Keria yalnız arkaya doğru sarktı. Alt koridorda az önce çıkartamadı skoru. Şimdi çıkartıyor. Ya üst koridorda bu arada çift güçlendirmeli Gangplank minyonda gerisinde Gwen'in. Gerçi çok büyük minyon dalgası üzerine geliyor ama. Zeus. Zeus.
Öldün ya. Ölmelisin yani.
Portakalı var daha ya.
Ölmüş ol.
Zeus'un bir portakalı yok Johnny'cim.
Hadi bakalım.
Biz de ne başarılıymışız 7 sene önceki videoyla anılıyoruz.
Yani işte.
Keria da ortada, Oner da ortada, Elond'un başı dertte olabilir.
Bir anda Keria'ya çarp.
Güzel kaçtı. Ultisini kullanmak zorunda kaldı bunun için.
O Ahri ultisi geldi Ahri'nin.
Dimitri bu arada 4. seviyede kaldı tabii. O kadar aktif bir oyunun erken dönemi geçirdi ki. Az önce yorum yaparken bir ufak bir esneme sesi geldi. Senden değildir herhalde.
Ben Yok hayır.
Johnny'den gelmiştir diye.
Yo, ben de esnemiyorum.
Ben esnesem söylerim bu arada.
Senden birebir esneme sesi geldi Halpern.
Allah Allah.
Neyse ki kayda alınıyor yayınların ya.
İstemsiz olarak esnemiş olabilirsin yani.
Konuşurken nasıl esneyebilirim bilmiyorum. Güzel bir dive.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Üst koridorda girdiler ve aldılar. Şimdi ormanda da Faker Elond'u alacak gibi gözüküyor.
Faker, what was that?
Tutuşturu da bekleme. <laughs>
Elond.
Elond bu arada Faker'dan kaçmayı bırak. Şimdi bir de aradan Oner'ı alabilir miyim derdinde ama Faker bekliyor çalının içerisinde. Elond acaba buradan geri döner mi gibi bir hesabım var. Ya bir de bir yandan
T1 RNG böyle şey gibi geliyor çünkü bana. Böyle çok böyle kitabına göre oynanacak gibi. G2 birazcık onu bozabilir. Bunu çok yaptılar bu turnuva boyunca. Çok yaptılar ya.
Hani
Keria yine orada. İlk gün fikstürünü veriyorum Johnny.
Ama bu sefer 2-2 skorunu almış.
Hazır mısın?
heh, ver, ver.
Açılış karşılaşması. G2 Saigon Buffalo.
<laughs> Dizi gibi ya.
Tabii canım. T1'ı yıpratmak için bir de ikinci maça da G2 koyacaklar. <laughs>
<laughs>
<laughs> Elon yapayalnız üst koridorda. Lonely üst koridorda yapayalnız.
Ve şampiyonlardan bağımsız kilitleniyorlar oraya. Yani Faker milimetrik adımlarla ilerledi Dimitri'ye göstermemek için.
Şimdi Dimitri arka tarafa doğru koruma güdüsüyle gidebilecek mi? Ama geriye çekerse kemik zıpkınla imkansız bu.
Ay.
Guma işi de bu arada defteri açtı. İlk skorunu alıyor. Şimdi Zeus'la Lonely arasında birebir var. Işınlan da kullanıldı burada ama Işınlan da boşa gitmiş oldu.
Oho.
Straight bu arada kemik zıpkına yakalanmış. Ultiyi kullanmak zorunda kaldı. Kurtarmaya yetecek mi? Straight geriye çekiyor Gumayushi'yi. Son bir vuruş gelecek mi? Son bir vuruş geç kaldı biraz.
Oo.
Yine de burada birebir değişimi aldılar. Keria bu arada yüzer yüzer saymaya devam ediyor.
Ya üst tarafta bir hikaye var. Oo. Lon. Devamı?
GP'den ulti geldi bu arada. Global etki kullanmaya çalışıyorlar. Oner sıçrayı kullandı.
Aa, neden ulti denemedi?
Ultinin ikinci yükü ve keskin gagalarda güvenliği buldu. Ayartan öpücüğü yememek için ve şimdi bir 3'e 2 var burada. Keria bir kez daha orada. Keria bıraktı Faker'a. Yaşlı adamsın, zor görürsün, al skoru senin olsun dedi. Bu arada üst koridordan da oyunun ilk kule sesi geldi.
T1'ınkilerde o var ya. Fazla vurup az yiyor onunkiler.
Baba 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 bak neler neler. <laughs> Neler neler.
Gumayushi.
Hop kaçtı içlik topu ama İkat yayılımı kaçamadığı için rahat etti Gumayushi orada.
Heh, aldı. Güzel. <laughs>
Dimitri geliyor.
Dimitri.
Kanını...
Gumayushi delikanlı gibi dövüşürsün onunla.
Elond'un kanını yerde komam diye bağırıyor. Ses dalgası tuttu, içeri girdi Gumayushi.
Aa <laughs> yani seyircisiz çok.
Ama Dimitri de gitti. Aa, <laughs> çok iyi.
Aa.
Aa, öldü mü?
Aynı tarifeden devam bu arada Guma.
Keria'nın geldiği yere bak.
Keria ters taraftan çifte sersemletme geldi. Dimitri ultiyi atacak mı? Ultisi bekleme süresinde değil bu arada.
Dimitri bayağı iyi oynadı Dimitri.
Dimitri gerçekten iyi oynadı ama Keria'dan kaçış yok. Dördüncü skorunu alıyor. Beşinci skorunu alması şaşırtmaz. 5-0-3. Yani Guma satıyor. Keria dur tamam halledeceğim ben diyor.
Zinhar yapamazsın. <laughs>
<laughs> Çok güzel konuyu dağıtıyor.
<laughs>
Döne döne.
Pyke'ın çarpısı daha bir hileli bir çarpı gibi ya.
Ya hitbox'ı hiç çarpı olmayan bir çarpı.
Evet.
Şu büyükçe bir kare var orada muhtemelen. Keria bu arada 3 kişinin arasında tekme de iyi geldi. Stray de attı.
Oo!
Keria'dan ödülü. Kim aldı? Tabii ki Dimitri aldı. Maç başından bu yana. Team Aze adına şov yapıyor neredeyse. Sonrasında düştü ama olur öyle bazen. Faker içeri doğru girdi.
Yalnız Onur'la Gumayushi orada alamet vururken bir anda önlerinde Pyke cesedi düştü. Ne oluyor? <laughs> Bu ne?
Bu arada Lonely ile Zeus'un mücadelesinde de ilmek ilmekten güzel kaçan Lonely.
Öyle öyle minyon kesiyorlar şu anda.
Benim yalnız ve güzel üst koridorum diyorsun. Orta koridor ikinci kulesi de alınmış durumda T1 lehine. Ya ormanda bu arada Elond Faker'ın üzerine doğru gitti ama Faker refleksler yerinde.
Oo.
Oner'ın üzerine doğru gitti bu arada Dimitri. Diğer tarafta yalnız Five Kid'le Straight'in başı dertte. Straight burada kronometreye giriyor. Elond da gelen kalkanla beraber bir süre daha hayatta kalacak. Dimitri takım arkadaşını kurtardı.
Devam devam devam.
Kendi düştü ama bu fedakarlığı Elond'u hayatta tutacak mı? Vurkaç geliyor mu? Vurkaç gelmedi. Elond'u kurtarmış oldu böylelikle Dimitri. Ama T1 ayağına gelen fırsatı değerlendirecek mi acaba? Burada inhibitör kulesini aldı. İnhibitörü de alacak. Şimdi son perde biraz random geldi diyebiliriz. İkinci inhibitör de alındı ve T1... Ya Baron biraz uzun sürüyor bu arada. Gumayushi'nin rüzgarın hiddeti alması onu biraz yavaşlattı. Keria yalnız... Ya burada ölmemesi lazım Aze'in ama. Burada ölürlerse çok net bir bitiş olur. Ve burada öldüler, çok net bir bitiş oldu. <laughs>
<laughs> Ses nasıl düştü ama. <laughs> Abi kuponu yatan Regarn. <laughs>
Bakalım binalar dayanabilecek mi bir dakika? Binalar pek dayanacakmış gibi durmuyor. 30 saniye en fazla dayanırlar gibi şu anda.
Ya Five Kid'in bu arada son perdesi olsa belki minyonları temizlemek için atarlardı ama.
Dayan, ulti at, Lonely bir şey yap.
Ne yapsın adam, bitmiş.
Ultiye bas.
<laughs>
Yok.
Gelmedi kitap. Gelse basar.
Alper yine sen kazandın gibi ama. Sen 22-30 dememiş miydin?
22-43 demiştim.
Ben kaç demiştim?
Sen 21'li bir şeydi.
O 21 dedi. Yani.
Surat vermemişim, oradan kaybettim. Bak 21.57 desem kazanmıştım.
22-10. Ya tamam, sen bugün bir tane kazandın, bir tane kardeş kazansın.
Tamam, öbür maçı da Regan'la bildirdik. Her şeyi çöz. Ama Regan'ı istiyor.
Ben öbür maçı da anlatayım mı o zaman, öyle mi diyorsun?
Ya anlat ya, hoşumuza gider.
<laughs> Johnny de sol tarafa bakıyor, gelen giden var mı acaba diye.